Kaya Temel YouTube kanalından herkese çok selamlar. Galatasaray yarın Pendikspor'u ağırlayacak. Artık son altı hafta kaldı. altı haftada Galatasaray puan kaybetmeyerek şampiyonluğunu ilan etmek istiyor. Fenerbahçe Galatasaray kıyaslaması yaptığımız zaman her iki takım arasında konsantrasyon sahada hangisinin daha yüksek dediğimiz zaman Galatasaray'ın daha ağır basıyor. Ve Fenerbahçe ile Galatasaray'ın arasındaki avarajı Galatasaray Pendikspor maçında eritmek istiyor. Yani şampiyonluk avarajlara kalmaz. Yani e, kendi düşüncemi burada aktarayım. Fenerbahçe'nin altı haftada illaki takılacağını düşünüyorum ki Galatasaray'ın evine gelecek. E, o tarihe kadar da bir Fenerbahçe'den ben yine puan kaybı bekliyorum ve Galatasaray o mücadeleye şampiyon olarak çıkacaktır e, düşüncesi var bende. Çünkü e, ifade ettiğim gibi konsantrasyon önemli saha içerisinde. Galatasaray'ın daha yüksek, Fenerbahçe maalesef kopukluklar yaşadı. Süper Kupa mücadelesi, işte Avrupa'ya yoğunlaştık denildi, Avrupa'dan elenilmesi, tekrardan Süper Lig'i düşünüyoruz diye rotasyon yapılması vesaire vesaire. Yani bundan dolayı Fenerbahçe'yi daha karışık görüyorum ama Galatasaray'ı daha hedefine kilitlenmiş ve hazır bir şekilde görüyorum. Pendikspor mücadelesinde de ifade ettiğim gibi Galatasaray farklı skorla kazanacaktır diye bir düşüncem var. Alanyaspor mücadelesindeki oyuna sonradan girip de maçı açan isimlerin ilk on birde başlamasını bekliyorum. Bunlar kimlerdir? Serge Aurier'in biliyorsunuz performansı maalesef ki iyi değildi. Kaan Ayhan'ı ilk on birde bekliyorum ve Hakim Ziyech'i e, bir ilk on birde bekliyoruz. Maçın anahtar oyuncularından biriydi Alanya mücadelesinde. Pendikspor'a karşı da Kerem Aktürkoğlu'nun düşüşte olan bir performansı var. Dinlenmesi lazım benim düşüncem. Tabii ki her şeyden en önemlisi Okan Hoca bu durumlara bu akşam karar verecek. Son taktik antrenmanı bu akşam akşam saatlerinde gerçekleşecek Galatasaray'ın ve Pendikspor'a hazır olacaklar. Yani karar akşam veriliyor. Her maç olduğu gibi bir gün önceden taktik antrenmanları gerçekleşiyor ve orada da on birler ortaya çıkıyor. Biz tabii ki önceden yayın yaptığımız için kendi aldığımız bilgiler ve takımın son durumunu analiz ederek bunları söylüyoruz. Ee, Kerem Aktürkoğlu'ndan devam etmek istiyorum. Performansı düşüktü. Kerem'le ilgili bir parantez açacak olursak aldığım bilgi, yani e, Kerem'e yakın kaynaklardan aldığım bilgi, kendisini kanıtlamayı çok istiyor. Elinden geleni yapıyor ama maalesef ki şanssızlığı yanında, futbol şanssızlığı yanında. Bundan dolayı da Okan Hoca ne derse Kerem onu yapacaktır. Son haftalarda kırgınlık, küskünlük, dargınlık olmayacaktır. Bunu ifade edeyim e, sizlere. Forma verilirse Kerem sahaya çıkıp oynayacak. Eğer dinlendirilip sonradan oyuna girecekse yine elinden geleni yapacaktır.
Kendisi de biliyor performansının düşüşte olduğunu. Bundan dolayı da yine Alanyaspor mücadelesinde sonradan oyuna giren Hakim Ziyech'in ilk on birde başlama olasılığı daha yüksek. E, şundan dolayı daha yüksek diyorum tekrardan. Kondisyon olarak Hakim Ziyech de alt e, sırada diyebilirim. Yani o kondisyonu üstte taşıyamadı Ziyech maalesef ki. Ama saha içerisindeki bitiriciliği, ayak ayağını profesyonel şekilde kullanması, bunlar Galatasaray'a her türlü artı katıyor. Serge Aurier'e bir parantez açmak istiyorum. Florya'nın neşe kaynağı diyebilirim. Ama futbol anlamında maalesef ki eksi yazar. Bu mücadelede yedekler arasında olacaktır. Son Alanyaspor mücadelesindeki performansı gördük. Kaan Ayhan'ın sonradan oyuna girmesi, yine e, sağ bek pozisyonunu kendisini toparlaması açık ara görülmüştü. Yani kalan altı haftada yine tekrarlıyorum. Her oyuncudan Okan Hoca faydalanmak istiyor ama Serge Aurier ile ilgili Galatasaray'ın sezon sonunda kesinlikle bir girişimi olmayacak. Bunu ifade edebilirim, edebilirim ve Florya'da da her antrenman sonrası bir not olsun bunlar size. İbadetini yerine getiriyor. Kur'an-ı Kerim okuyor, namazını kılıyor. Yani şöyle anlatayım. Gerçekten neşe kaynağı. Ndombele nasılsa Serge Aurier de şampiyonluk yolunda bu tür oyuncuların da işte orada neşeli tavırları oyuncuları ekstra olarak motive ediyor. Tabii ki saha içerisine yansıyan performans olması gerekiyor ama her iki futbolcunun da şu ana kadar bir numarasını göremedik. Davinson Sanchez'e değinmek istiyorum. Nasıl Nelsson sezon başında yedek kaldığında Davinson Sanchez hani e, sahada olduğunda Nelsson'un herhangi bir şikayeti olmamıştı. Formayı çalışarak kapmıştı. Aynı şekilde şimdi Davinson Sanchez çalışarak Nelsson'dan formayı kapması gerekiyor. Okan Hoca kalan bölümlerde hamle oyuncusu olarak Davinson Sanchez'i de kullanmaya devam edecektir. Yani şöyle bir muhtemel on biri sizlere sayalım. Muslera'yı bekliyoruz kalede her zaman olduğu gibi. Sağ bekte Kaan Ayhan, savunma ikilisi Nelsson Abdülkerim, sol bek Köhn. Orta alan Kerem Kerem Demirbay son iki mücadelede bir e, sallantılı performans sergilemişti. Ama e, Alanyaspor'un ikinci yarısında olumlu bir e, çizgi çizdi diyebiliriz sahada. Yanında Torreira, sağ kanatta Hakim Ziyech'i bekliyorum. Sol kanatta Barış Alper Yılmaz, ortada Mertens, ileri uçta Icardi. Tabii ki Okan Hoca buna bu akşam karar verecek. Kerem Aktürkoğlu'nun dinlenmesi gerektiğini üstüne basa basa söylüyorum ve ifade ediyorum. Kerem'i de kaybetmemek adına gelelim Galatasaray'da sözleşmeyi yenileyen isimlere. Biliyorsunuz Galatasaray beş oyuncuyla yeni sözleşmeye imzaları attırdı. Muslera bir artı bir demiştik. Yani devre arası transfer döneminden önce söylemiştim ben de bunu. Buradan e, sizlere aktarayım. Barış Alper Yılmaz, Lucas Torreira, Abdülkerim Bardakçı ve Kaan Ayhan bu futbolcularla Sözleşmeler uzatıldı. Kap açıklaması gelmedi. Zaten bundan bir önceki iyileştirmeleri de hatırlarsanız o kapta da rakamlar yansımamıştı. Yine ra- rakamlar yansımadı ve bir kap açıklaması da olmadı. Herkesin merakla beklediği soruya gelelim. Okan Hoca ile ne zaman sözleşme uzatılacak? Hatırlarsınız ki seçimi Galatasaray Dursun Özbek yönetimi, böyle ifade etmek daha doğru olur. Dursun Özbek yönetimi seçimi kazandığı zaman biz ne kadar buradaysak Okan Hoca da bu kadar burada diye bir açıklamalar vardı. Hem Erdem Bey'in düşüncesi hem de Başkan Dursun Özbek'in düşüncesi bu. Galatasaray seçime gidecek. Seçime gittiği ve Dursun Özbek'in kazandığı takdirde ki, ki açık ara Dursun Özbek şu an bir rakip çıksa bile kaybedeceğini düşünmüyorum. İmzalar Okan Hoca'yla seçimden sonra atılacaktır. Anlaşmalar yapılacaktır. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Bunu da buradan aktaralım. Önümdeki notlara bakıyorum atladığım bir şey var mı diye. Ee, şu anlık yok. Size aktarabileceklerim bunlar. Yarın gün içerisinde sıcak gelişmeler olursa X hesabımdan son dakika haberlerini tweet atıyorum arkadaşlar. Öngörü olarak bugünkü muhtemel on birleri size saydık. Yarın daha net bilgiler veririm. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız tekrarlayayım tekrardan. Çok çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.